Selam Sami. Bugün nasılsın? Otomobilinle ilgili bir sorunun vardı, çözebildin mi? Aa, neden?
Usta, araç ne durumda?
Araç conta yakmış. Piston silindirler aşınmış. Motor yağ kaçırıyor.
Ama ben far için gelmiştim.
Far için gelmiş.
E ama çok iyi usta diyordun.
Bu fazla.
Ustanın iyisi parça arttırır derler.
Sadece parça mı abi?
Kaç!
Samicim, artık bunlarla uğraşmana gerek yok. En iyi ustalar Otorog'da. İndir abi telefonuna. En yakın işletmeleri listele, puan ve yorumlara bak, randevunu oluştur. Araç onarılırken keyifle çayını yudumla. Bak, bitti bile. Otorog. En iyisine götürür.